Selamlar. Ben Erbil. Bir Şeyler Yapalım kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün ilginç, şimdiye kadar hiç yapmadığım bir videoyu yapacağım ve yanımda kardeşim var. Beraber yapacağız bu heyecanlı. Gerçekten heyecanlandım bu video için. Neden heyecanlandım? Takiplerimden, abonelerimden bir bayan Emel Hanım dedi ki neden hep dedi erkeklere yönelik bir şey yapıyorsun? Bayanlara yönelik de yapsana. Aklıma bu geldi. Bana ilham kaynağı oldu ve dedim ki bu çikolata kalıbını videosunu yapalım. Evet. Şimdi videonun ilk olarak Mayku Formbox'a teşekkür ediyoruz. Daha doğrusu 3D Dream teknoloji var. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Bu kalıpların hepsini onlarla, yani o makineyle Formbox'la çıkarttık. Tabi illa bu videoda bu kalıpları yapmak zorunda değilsiniz. Bu kalıpların yerine hazır kalıpları var. Hatta ve hatta
Buz kalıbı.
buz kalıbı bile olabilir. Evet, buz kalıbı bile olabilir. Ama ben 3 boyutlu yazıcıdan bazı parçalar çıkarttım. Onların kalıplarını aldım. Bir de elimde böyle küçük küçük arabalar vardı. Bunların içini doldurduk. Neyle doldurduk bunların içini? Kille doldurduk. Güzelce temizledik. Kille yaptıktan sonra ve Formbox'la kalıbını çıkarttık. Araba şeklinde. Bunun da çikolata şeklinde bir araba olacak. Yani araba şeklinde çikolata olacak. Bir tane ayıcık yaptım. Bunu
Çikolata kalıbı olarak da değerlendirmek yanlış olabilir.
ya tabii bunu sabunda kullanırsın, şurada bulursun ama şu an hani çikolatayla ilgili yapıyoruz ya. Evet. Arkadaşlar olay bu. Kalıpları hazırladık. Kalıpların hazırlanışına bakalım. Ondan sonra çikolatalara girişelim.
Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Evet, ilk olarak şu kalıba deneyeceğim yapacağımızı. Şimdi normalde bu temperleme olayı var. Yani çikolatayı temperleme olayı var. Çikolatanın üzerindeki parlaklık, o güzel ipeksi, yani düzgün bir yüzeyi yapmak için çikolatayı mutlaka temperlemek gerekiyor. Temperlemek nedir? İlk baş çikolatayı, isterseniz damla çikolatayı, isterseniz para çikolatayı, isterseniz de büyük boylarda 2,5 kilo, 1 kiloluk çikolatalar var. Quarter çikolata diyorlar. Onlarla yapabilirsiniz bunu. Nedir? İlk baş çikolatayı 45 derecede eritiyoruz. Şimdi işin püf noktası nedir? Birincisi alev görmeyecek. Çikolata kesinlikle alev görmeyecek. Ya benvari, yani bir ocakta su kaynatırsınız. Su kaynatırsınız. Suyun buharıyla beraber cam bir kapta çikolatayı eritebilirsiniz 45 dereceye kadar. Tabii biz bugün farklı bir yöntem deneyeceğiz. Isı tabancasıyla yapacağız bunu. Bunda da aynı, yani alev görmeyecek, sadece ısı, yani sıcak havayla eriteceğiz.
Sıcak hava.
Aynı mantık, hiçbir farkı yok. 45 dereceye getireceğiz. 45 dereceden sonra hemen oda sıcaklığı demeyelim de oda sıcaklığı değişebiliyor. 28 ila 30 dereceye düşüreceğiz. Evet, sıcaklığı ve temperlemiş oluyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz. İlk olarak biraz böyle şekilli şekilli, renkli renkli, farklı farklı kalıplar, farklı farklı çikolatalar yapalım dedik. Şimdi ilk olarak ben bunların ortalarına damla çikolatayla ufak ufak bırakacağım ve onları güzel bir şekil yapacağım. Şimdi onları halledelim.
Tabii çikolatanın sürekli karışması gerekiyor.
Evet, çikolatayı kesinlikle sürekli karıştırın yoksa çikolata bozuluyor. Yani pütür pütür oluyor. Evet. Bunların ucuna çok küçük bir şey. Evet. Buna da biraz şu şekilde.
Farklı şekiller vermek ama.
Tabii tabii amaç yani farklı şekiller vermek. İlla hani aynı şekli vereceğim diye bir şey yok. Farklı. Sonuçta bunun üstüne beyaz bir çikolata koyacağız.
Ben alayım.
Tamam. Bu işimiz bitti. Evet. Bunu da şöyle parmağımızla,
Farklı desenler.
sonuçta amaç desen vermek. Ya bunlarda korkmayın. Her şey sizin hayal gücünüze bağlı. Yani şu olacak bu olacak diye korkmanıza hiç gerek yok. Bu tamamen sizin hayal gücünüze bağlı.
Bu da şu şekilde oldu. Gerçi üst kamerada görünüyor. Evet. Bir tane de boyalarla deneyelim. Bir de boyalarla yapalım. Aslında bunları normalde yaptığımız boyalar yağ bazlı boya. Yani çikolata için özel yağ bazlı boya. Biz şimdi yağ bazlı boya bulamadığımız için evimizde normal boyalardan kullanacağız.
Gıda boyası.
Gıda boyası. Normalde bunlara kesinlikle yağ bazlı yapılması lazım. Su bazlı normalde çikolatayı bozar. Ama elimde olmadığı için mecburen bunları şimdilik denemelik yapacağım. Böyle şeyler benim el girecek. Evet.
Tabii ki işlemlere başlamadan önce <clears throat> her türlü
Tabii ki kesinlikle her türlü hijyen kuralına, kanununa, bütün her şeye uygun vaziyette işlerimizi hallettik. Şimdi şöyle. Evet. Bu da tamam. Şimdi ortalığı temizleyelim. Ondan sonra tekrardan beyaz çikolatayı temperleyip bir kabuk yapacağız. Şimdi biz burayı bir toparlayalım, temizleyelim. Ondan sonra tekrar geliyoruz. Evet. İlk baş kahverengi çikolatayla başlıyoruz. Bu sefer demin erittiğimiz çikolatanın içerisine pul çikolataları koyduk. Şimdi bunun sıcaklığını düşürmek için biraz yine bu çikolatalardan koydum. Yine karıştırarak. Normalde tabii bunu nasıl damperliyorlar? Şey yapıyorlar. Soğuk su, birazcık soğuk su alta. Kesinlikle çikolataya değmeyecek bir şekilde veya soğuk mermer.
en hızlı çözüm.
Soğuk mermere döküp, tabii bizde şu an soğuk mermer veya bu tarzda bir şey olmadığı için biz içine çikolata koyup dereceyi ortalıyoruz.
Bu aslında yapılan, tercih edilen yöntemlerden bir tanesi de bu aslında.
Evet. Ya evde yaparsan bu yani aslında altına biraz soğuk su koyabilirsin bunu yaparken. Ama tabii su çikolatayla çok tehlikeli. Yani en ufacık bir su damlası bile çikolatayı bozuyor. Ve şunu unutmayın, çikolatayı her zaman karıştırmanız gerekiyor. Karıştırmazsanız pütür pütür oluyor.
Evet, normal kuvertürlerde de olur ama kuvertürleri eritmek çok zor. Yani kalıp kuvertürleri eritmek çok zor. Bundan dolayı ya damla ya da para. Bunlar daha çabuk eriyorlar. Öteki kuvertürleri de rendelemek veya işte kırmak lazım, kesmek lazım. Neden? Daha çabuk erisin diye. Şimdi şu şekilde. Evet, bunu biraz
Bunu altına koy.
sallıyoruz. Hava kabarcıkları çıksın diye. Şimdi bunun biraz beklemesi lazım. Dış yüzeyi tam böyle güzelce bir kabuk yapması lazım. Eğer çok çabuk boşaltırsanız çok ince bir yüzey yapar çikolata. Bu sefer ne olur? Isırdığında o kıtır sesi veya ne bileyim o şey gelmez.
Bir sonraki döktüğün çikolata da eritebilir.
Evet, o da eritebilir. Biraz kalın olması lazım. Onun için birazcık bekleyeceğim. Dışarıda güzel bir kabuk oluşacak. Ondan sonra tekrar bu çikolatayı boşaltacağım. Evet, birazcık, birazcık kabuğu bağladı. Hemen bunu döküyoruz. Evet. Şu şekilde bunu yağlı bir kağıda koyacağız. Bu şekilde şöyle koyuversen. Evet. Bu bitti. Bunu hemen soğuk bir yere götüreceğiz. Evet. Şimdi beyaz çikolataya geldik. Bu sefer iki kalıp yapacağımız için Bu sefer biraz daha zor olacak eritmek. Bir de Antalya'da hava sıcak. Temperlenmesi zor oluyor. Soğuması zor oluyor. Onun için biraz hile kullanacağız bunda. Altına birazcık soğutacağız. Şimdi biraz bu kalıpta bekleyecek. Çok az bir kabuk bağlayacak. Ondan sonra tekrardan boşaltacağız. Şimdi içerisi için, yani iç dolgusu için 100 gram krema ısıttım. Hemen ısıma soğumadan çikolatalarımı içine atıyorum. Bu çikolatalar biraz daha lezzetli olsun diye BİM'den normal bir şekilde aldığım çikolatalar. Bunları biraz daha böyle kremsi, yani kreması biraz daha böyle yumuşak bir dolgu istiyorum. Bundan dolayı çikolatayı kremayla yumuşatıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Demin de dediğim gibi 100 gram kremaya 160 gram çikolata koyuyorum. Evet, şu an kremsi oldu. İçlerine vişne kurusu koyacağım. Biraz daha lezzet versin diye.
Fındık, badem, farklı şeyler koyulabilir tabii.
Tabii ki kesinlikle ama tuzlu almayacaksınız bunları. Hatta kuru kendiniz kavurursanız çok daha lezzetli oluyor. Ya bunu kağıtla doldurmak lazım da ben üşendim herhalde. Evet, birazdan bunları buzdolabına koyacağız. Ondan sonra son kapaklarını atacağız. Hadi şimdi buzdolabına koyalım bunları. Buzdolabında biraz bekledi. Şimdi üstüne kapak yapmak için bunu biraz eriteceğiz. Daha önceden yaptığımız çikolata bu.
Evet. Bu bitti. Evet, sonunda bitirdik çikolatamızı. Şöyle. Vallahi çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti.
Lezzet de güzel oldu.
Evet, lezzetini birazdan deneyeceğiz. Birazdan deneyeceğiz lezzetini. Çok güzel oldu, çok hoşuma gitti. Şimdi ilk burası çok sıcak. Antalya'dayız. Stüdyom çok sıcak. Yani elledikçe el izi kalıyor. Ellerimizi ne kadar hijyenik yaptık bir görseniz. Yani şunu ben ömrümde ilk defa bu kadar hijyenik bir <laughs> video çektim. Her tarafı temiz bilmem ne.
Eldiven olmasına rağmen dokunduğun anda evet.
Evet. Bu gördüğünüz gibi beyaz çikolatalı olan. Sadece beyaz. Bunların içi dolgu yapmıştık. Ve bunun içine de dolgu yapmıştık. Ve vişne koymuştuk hatırlıyorsanız. Gördüğünüz gibi içi akışkan. Evet. Bir dene. Evet. Niye denemiyoruz? Sabah <laughs> her tarafımız çikolata. Bugün çok çikolata yedik.
Çikolatadan gına geldi. <laughs> Tek kelimeyle.
Ama çok lezzetli, çok güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi yaptığımız ayıcık, yaptığımız araba, yani hayaliniz ne hayal edebilirsiniz, her şeyin kalıbını yapıyorsunuz ve çikolataya dökebiliyorsunuz. Evet, zannedersem başka bir şey yok. Yine bu tarzda yani çikolataları biraz daha farklı şekillerde yapacağım. İleride birkaç video daha yapacağım. Çünkü çikolata hoşuma gidiyor. Umarım işinize yaramıştır.
Memnun kalmışsınızdır.
Memnun kalmışsınızdır, hoşunuza gitmiştir. Tekrardan görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir Şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.